Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Fanatic Raccoon Gaming kanalında P U B G yapıyoruz yine. Yanımda I M T var.
Merhaba.
Merhaba. Bu sefer güzel girdin. Geçen sefer ben I M T yapmadın.
<laughs> Onu ben
Orada ne oldu? Boğazına bir şey mi takıldı? Ne oldu?
hatırlamıyorum. Ben normal diye hatırladım ama izlerken, dinlerken ben de baktım normal değilmiş.
<laughs>
Bir de sen yanımızda I M T var deyince ben zaten I M T dediğin için dememe gerek demeye gerek kalmadı.
Aha.
Öyle boş kalmış orası.
Muhtar öyle konuşmasa, araya girmese yani ben muhtar diye demeyecektim aslında.
Tarı da sen diyecektin.
Ha, muhtarı ben söyledim zaten. Ha, pardon, muhtar önce söyledi. Ondan sonra ben şey yaptım. Ee, neyse. Allah, aşağı düştüm. Ee, şu uçan kanadından suya atlamaya çalışmayı biliyorsun değil mi?
Hayır.
Olimpik yüzücü hareketi. Tabi oraya yetişemeyeceğim herhalde ben. Yere takıldım. Bak şu uçan kanadına çıkıyorsun.
Daha loadluyor.
Uçan kanadına çıkıyorsun burada. Bu adam ne yapıyor ya? Çekil, çekil. Aa, başlayacağım bu herife ya. Şu yukarıdaki kanattan orada suya atlamalık bir yer var. Ama çok ince bir nokta yani. Oradan atlamak biraz yetenek istiyor.
Ne oluyor abi? <laughs> Duyuyor musun abi sen?
Ne? Ee, şeyden bak aşağıda abi C şeklinde binalar var bak.
Abi hala load yapıyor oyun.
Hadi be.
Siyah ekrandayım.
Uçaktayız abi. Uçaktayız şu an.
Onu duyuyorum ama şu an oyun bana elletmiyor bir şey.
Hayda.
Tamam. Şu an elletiyor abi.
Abi atlayacağız. Hazırlan. Atla. Sarıya doğru. Bak orada C şeklinde binalar var. Görüyor musun?
Şey evet.
Ona gidiyoruz. Kuzeydekine. Önce dümdüz üstüne doğru git abi. Tam üstüne gelecek şekilde gel. Haritadan kendine bakabilirsin o ara, onun için. Ondan sonra dümdüz aşağı yöneleceğiz. Ah, yapamadım.
Açtı abi yine.
Yapamadım. Hızlı hızlı düşüş yapamadım şu an. Ama burada adam dolu olması lazım etrafımız. Evet. Oh, kaynıyor. Kuzeydekine ineceğiz abi. Kuzeydekinin çatısına inmeye çalış. Çatıda mutlaka silah oluyor çünkü. Çatıya inemedim. Çatıya inemedim.
Çatıda benim renderlamıyor abi.
İnemedim. Aşağıdayım.
Zaten ben de inemedim de. Abi o bina yüz kişi yüz. Abi kapı renderlamıyor, giremiyorum.
Eyvah.
Abi eleman girdi, ben giremiyorum. Kapıyı renderlamadı.
Eyvahlar olsun.
Abi inanılmaz.
Silah ver. Ha, sıkar.
Abi hala renderlamadı.
Birini yatırdım.
Ya beni niye takip ediyorsun? Leave me.
Mermi doldur, mermi doldur, mermi doldur.
Abi neden ben yani? Any particular reason.
Pompayla adam yatırmaya gidiyor. Ne oldu? Kaçabiliyor mu?
Ha, mal gibi takip ediyor.
Geleyim mi?
Elinde silahı da yok.
Yumruk atmaya çalışıyordur.
Gelmene gerek yok.
Kaç. Bana doğru kaç.
Saldı.
Bana doğru kaç.
Saldı saldı. Aha keleş var.
Abi dikkat et.
Mermi? Mermi yok abi.
Hadi be. Ben getireyim sana yedi altmış iki mermisi mi?
Ee, evet galiba.
iki x scope'la beraber getireceğim abi şimdi sana. Ama
Aslında var gibi gözüktü bir şey ama sonra gitti.
bu herifte ne vardı? Pompalı varmış. İyi.
Neyse abi artık silahı gösteririm, belki kaçarlar.
Painkiller. Hemen painkiller'ı atmam lazım. Polis vest. İyi.
İnanılmaz.
Çatıdan sıkmaz bana inşallah.
Aa!
Ne oldu?
Aa!
Öldürdüler mi?
Kovalıyorlar.
Kaç kaç. Bana doğru kaç. Benim olduğum binaya kaç.
Tam saldı herhalde. Aa kovalıyor. Salak vuramadı da.
Abi şu an seni kurtaramam. Orası çok karışık görünüyor. Zaten göremiyorum o tarafı.
Tamam adam adamdan atlattım da. Silahım yok.
Eyvah ya. Pompalı mompalı hiçbir şey yok mu?
Silah var ama tekli yok. Abi giremedim ki. Lanet olsun oyun renderlamıyor abi hemen.
Ne çok iki x scope çıktı.
Eve iniyorum evin yanına, tamam mı?
Aha.
Evi renderlamıyor.
Aha.
Kapı yok. Hani kapının içinden geçiyorsun, geri atıyor renderlamadığı için.
Hayda.
Sonra abi şöyle bir on beş saniye sonra falan renderlıyor evi.
İşte fakirlik.
<laughs> Canım yüzde altmış.
Fakirlik başladı.
Kaçıyorum da silah yok abi. Silah hala yok.
Burada var. A K M var.
Ben seni komple saldım ama orası full adam kaynıyor.
Bu tarafa yaklaşamıyorsun değil mi?
Yok şurada bir araba var ama ona gelirim herhalde hemen. Hızlı hızlı.
Adam geliyor benim buraya.
Sen oradan uzaklaş. Deli gibi adam var orada. Uçağın oradayım.
Buralarda çok kişi koşturuyor etrafta. Kaskımı değiştireyim ya. Kırık kask kullanıyordum.
Ben senin yanına mı geleyim? Burada arabayla kendi başına tut. Hiç tut.
Abi benim burada çatışma var, bir dakika, ben bir müdahale etmeliyim buna. Aha, sıktılar bana. Birini, birini bayılttım da.
Öldün?
Ha, öldüm öldüm. İki kişi vardı.
Allah rahmet eylesin.
İki kişi vardı, birinin kafaya pompalıyla sıktım. Diğeri bana sıktı. İntihar et lan. Saldır saldır.
Gir, gir geri dön.
Saldır da dur, silah alayım da saldırayım.
Hadi silah saldır tabii. Çıkamadın. O eve gir.
Anlıyorum. Keleş bırakıp mermisini bırakmamak ne ya?
Duvarları yıkabiliyorsun abi. Şu çitleri çitleri yıkabiliyorsun bu arada. Şeyle, arabayla.
Anla anladım. Teşekkür ederim.
Oo. Bu tek atıyor abi kafadan vurursan özellikle. Tabla al. Tab, taba basıp sürükleyerek al. Daha hızlı olur. Bu arada scope takabiliyorsun ona.
Şuna gıcığım abi.
Scope, red dot falan takabiliyorsun. Yerde vardı. Arkanda.
Var mıydı? Yoktu ya.
Arkan, arkanda da şey mutfak tarafında vardı.
Angled bu.
Yerde.
Ha tamam. Ya oyunun gölgeleri sıkıntılı olduğu için.
Hı hı. Tamam.
E burada bunun mermisi varsa tekli de vardır diyeceğim. Yok abi, inanılmaz.
Yok yok yok. Şu eve niye girmedin? Bu içeridekine.
Şu mu?
Aha.
Aklıma gelmedi.
Şu, ha, oraya bak. Aşağısına da bak, yukarısına da bak. Sırt çantasına al.
Backpack.
Ha.
Tamam.
Abi alma animasyonu var ya, el animasyonu.
Lan.
O çok zaman kaybettiriyor.
Evet.
Taba basıp sürükle bırakla al onu. Eğer pompalı değil de taramalıyla da alsaydım ben o ikisini de indirirdim orada aslında ama işte salak. Benim gibi zıpladın lan, helal. Geçen oyunda nasıl takdir etmişsin benim şeye, çatıya çıkışımı.
Ama alt tarafı. Ee, hangisi ya?
Şeyden, balkondan çatıya atlamışım ya.
Ha. Güzel iş yaptın ama merdiven gibi kullandın işte.
on beş mermi mi? Ona extended falan takabiliyor musun şu an?
Bilmem. Yukarı katı bakmış mıyım ya?
Yukarı kata bakmadın, öbür taraftaki kapalı kapıya da bakmadın abi. Yok burada bir şey.
Boş.
Tam ortada değilse bu üst katta bir şey olmuyor, tek tek odalı üst katta.
Şuna mı bakmadım?
Ha, buraya bakmadın, evet.
Baktım ya.
Kafalık var, kafalık.
Bakmamışım.
Tamam. Koştur o kuzey binasını yok et abi. Uzi ile yakından çok güzel sal şey yapabilirsin. Pompalıdan iyi yani yakın mesafede.
Öcünü mü alayım? Sen bana tarif et.
Ee, abi şu an sarı marker'ın olduğu yer abi. Sarı marker'ın olduğu yer.
Bir saniye. Medkit'imi basayım. Ulan var ya. Hepinizi pişman edeceğim ulan.
Tamam.
Kimsiniz oğlum siz?
Tabanca da mı bulamamıştın sen?
Sen kimsin ya? Yok abi, hiçbir şey yoktu hiç.
Oha. <laughs>
Bir keleş buldum, onda mermisi yok.
Saçmalık mı olur lan? Binadan kaçtın değil mi sen buraya kadar?
Evet. Buraya kadar yürüdüm ben.
<laughs>
Arabayı şurada aldım bak. Burada bir yerde aldım arabayı. Bana hippie Tokyo abi.
Bak benim öldüğüm yeri görüyorsun zaten orada. Kuru kafa var.
Bence buradan sonra yürüyebilirsin de. Sıkarlar çünkü burada. Ama sen bilirsin.
Ya ben bir boss girişi yapacağım.
Tamam. Buraya bir tane şey ekleyeyim ben. Böyle rap müzik falan ekleyeyim.
<laughs>
<laughs> Oğlum H bir Z bir değil bu. <laughs> İntihar resmen ya.
Bu ne? Arabadan indim öldüm lan.
Oğlum hızlıyken inemiyorsun işte. H bir Z bir değil bu.
Anlıyorum abi, o kadar hızlı sürerken deseydin keşke ya.
<laughs> Ya ben atlayacağını bilmiyorum ki.
Ne yapayım abi, yer yok ki. Bak mecbur atlayacağım.
<laughs>
<laughs> Öcünü aldım abi şu an.
Abi herkes, herkesin başına gelen bir şey ilk başlarda ya.
<laughs>
Normal. Ben de çok öldüm.
Kaydediyor muydun bunu?
İki sefer falan öldüm ben de o, o şekilde. Ah elim çarptı.
Bunu kaydettin mi abi?
Kaydettim kaydettim.
Anlıyorum.
Dur bir kay- kayıttan çıkayım, ye- yeni şey yapayım.
<laughs>
Ya da bir dakika, kaç dakika oldu? Daha fazla, fazla olmadı ya, bir tane daha atarız. Ready.
Tıkladım.
Heh. Bir tane daha atarız ya. <laughs> Oğlum çok komikti ya.
Neyse. <laughs>
İn- intihar diyeceğim bu bölümün adına.
Ben o yüzden evlerin çatısına inmiyorum abi. Çatıda böyle on saniye böyle olduğu yerde zıplıyor.
Ha, load etmiyor.
Giremiyor.
Anladım.
Şimdi ne oluyor biliyor musun? Dosyanın evin içine giriyor.
Aha.
Yerin içine giriyor yani. Sonra geri atıyor.
Sen senin options'ına bir bakalım mı? Settings'e gel. Graphics'e gel.
Şu an mı?
Evet evet.
Loading ekranındayım. Büyük ihtimal oyun başlarken açılır oyun.
Oha.
Lan ara, uçaktayken attı geçen, şaşırmadım.
Hayır, ben bu loading şey lobideyken, hani lobi değil de bu adada birikiyorsun ya. O kısım sana yumruk attım da ben.
Bu ses ne abi?
Grafikler aynı şekilde.
Uçak sesi gibi ilginç bir ses geliyor.
Allah Allah.
Ah, düzeldi.
Sen şu an şeyi görmüyor musun? Adadaki insanları falan görmüyor musun?
Abi hala loading'deyim. Ah, şimdi geldim.
Geldi mi? Hemen hemen settings'e gel.
Geldim abi.
Anti-aliasing ne sende?
Very low.
Tamam. Altındaki.
Hepsi very low abi.
Ee, şeyi view distance'ı ultra yap. Geri kalan her şeyi very low haline getir.
Bir distance ultra mı yapayım?
Aha. Scope'larla rahat adam görmek için. Of.
Ama yirmi F P S'im yani, öyle söyleyeyim.
Ses ses mahvet. Abi neden biliyor musun? Bak uzağa bakıyorsun ya. Belli bir uzaklıktan sonra şeyler kayboluyor. Ee, çimenler kayboluyor ve adamlar açıkta geziyormuş gibi oluyor. Anlatabildim mi?
Olsun abi. Ne güzel işte.
Açıklıkta yani ben sana anca bunu şeyde gösterebilirim. Bir açıklığa gittiğimiz zaman bak mesela bu,
Anladım da adamı iyi göreceğiz işte. Ne zarar var?
ha işte o ultra'da olması lazım şeyin. View distance'ın. Şu an nereden giriyoruz? O güzel bir yerden.
Ee, marklıyorum abi. Markladım, sarıya doğru atlayacağız. İlk, ilk fırsatta hemen sarıya atlayacaksın abi. Atla. Sarıya doğru. Orada e, altılı binalar var bak, apartmanlar. Onların tepesine inmeye çalışacağız. Sahil kenarında. Görüyor musun onları?
Neler var? Altılı var mı?
Altılılar ha.
Tamam.
Üçlüler biraz sakat. Şey, çatısız olanlara yani. Tam sahil kenarındakilere, öbürkülere değil.
Anladım. Altı tane artı işaretli işte.
Aha. Bunlara ineceğiz abi.
Evet abi anladım.
Eğer e, loading sıkıntısı oluyorsa çatıya şey yapma.
Şu an çok güzel.
Çat Çok güzel abi.
Şu an yetmiş F P S abi.
Bende de kırk beş falan.
Ama birazdan aşağı inince çıldıracak oyun.
Aha. Tabanca tüfek.
Ah siktir, yanlışlıkla çatıya düştüm yine. Ç- Neyse çatıda yürüyebiliyorum.
Adamlar mı? İyi. Silah yok benim çatıda. Hemen içeri giriyorum ben.
Bak şu an karakterim var ya, böyle havadan düşüyormuş gibi hareketler yapıyor.
Peki adam... Ha.
Binanın içine gir çık yapıyor yani.
Anladım.
Bu arada benim oyun ayarlarım salt okunur da o değişmeyecek.
Salt okunur mu? Niye?
Dondu. E, ayarları değiştirmesin oyun kafasına göre diye.
Ama abi şey yapma. O birazcık da şeyini kapatıyor olabilir. Ha, pompalı. Sesi dinle abi. Ayak sesi falan duyarsan ben hemen koşarak geleceğim senin üzerine.
Silah bulayım da abi.
Silah bul.
En azından savaşarak öleyim öleceksem de.
Beni bekle. Aynen. Adam gelmesini beklesen. Buraya girmiş miydim ben? Girdim. Konuşacağım derken unuttum nereye girdiğimi.
Evet silah oley.
Pompalım da var, taramalım da var. Ben iyiyim şu an. İyileştirmem de var. Kolum kaşındı.
Ha, fena değil.
Abi aynı binayı lootlayarak gideceğiz büyük ihtimal. Tamam mı? Aklında bulunsun.
Bu ne?
Painkiller be oley. Enerji drinklendiniz.
Güzel.
Ama bende medkit,
Scarlet.
first aid kit, bandaj hepsi var da.
Hı hı. İyi.
Başka önemli şeyler yok ama. Zırh gibi, çelik yelek gibi.
Bir ayak sesi duyuyorum, seninki mi?
Ben olduğum yerde duruyorum şu an. Şu an hareket ediyorum.
Yanlış giriyorum aslında binalara, biliyor musun? Kapıyı açıyorum ve hemen içeri giriyorum.
Nasıl?
İlk kapıyı açtığında bir hafiften yana kaymak lazım ki adam direkt ateş ettiği zaman patlama. Anladın mı?
Evet. Ama işte çok da umursamıyoruz yani bu tarz şeyleri.
Evet abi, o kadar umursamıyoruz onu.
O yüzden.
Ben şimdi senin binana geleceğim abi. İnşallah sıkmazlar dışarıda bana.
Tamam. Benim bina bitti gibi ya neredeyse.
Tamam, birlikte gideriz oradan. Benim şu an her şeyim tamam. Kafalık var burada, giydin mi?
Gelim yedim.
Tamam. Banyoda bir şey yok.
Bir tek burası kaldı. Bandaj.
Bunun banyoda yedi altmış ikiler var. Keleş mermisi. İstersen al, çantan varsa yedekte bulunsun.
Alalım. Belki lazım olur.
Keleşi değiştirmek istersen şey yaparsın.
Aldım aldım.
Pompalın yok mu? Pompalı vereyim mi?
S M G var bir de bu var.
Ha, S M G'yi kullan abi. Ha o iyi. Onu şey B ile otoya al. Otoya ya da burst'a al.
Aldım aldım.
Gel çıkalım. Diğer binaya at, atacağız.
Burst'te otosu yokmuş bunun.
Bu benim bina mıydı? Evet, bu benim bina. Diğerine gireceğiz. Buna gireceğiz. Dikkat. Bu kat bu kata girmemişler daha.
Kapı. Kapı kapan.
Neydi bu? Quick draw. Gerek yok.
Kapan susam kapan.
Pompalı var burada.
Pompalı almama gerek var mı ya?
Abi yakın mesafede çok acayip etkili de.
Haklısın. Ama alayım abi. Nerede abi?
Burada da var. Orada da var. Burada ikinci seviye zırh şey var.
Tamam.
Çanta var.
İyi bir binaya girdik de inşallah sıkıntı çıkmaz. Bu arada yavaş yavaş harekete de geçmemiz lazım. Yakında gerçi şey de bizimle beraber koşanlar olacak bu kasabadan. Bayağı inen vardı. Yani bu binaya değil, şey bu binalara değil de bu kasabaya inen vardı yani.
Sen baktın mı buraya komple?
Sen bak yine.
Bakmışsın ha.
Pompalı falan vardı işte ya.
Aldım abi pompalı.
Kask, ikinci seviye kask olsa çok rahat ederim.
Karşı odandayım. Dot lazım, dot.
Şey pompalı.
S on iki var. Çok iyi pompalı değil mi bu?
Dot mu? iki x var. iki x vereyim mi?
Olur olur.
Bir dakika, iki x kendi...
S on iki aldım abi. Çok iyi değil mi? Pompalı.
Dur kendim şey yapmışım ya. Ta- kendi silahımdan çıkartmışım iki x, pardon. Burada şey var. First aid var, al onu.
Ben aldım first aid bir tane. Sen onu al.
İyi, ben benim ikinci olacak da o yüzden neyse tamam aldım.
Ben de ikinciyi aldım.
Ha iyi. Soldaki açık olana ben giriyorum. Sağdaki kapalı olana sen gir.
Tamam. Bir tek red dot.
Çatıya da bakarız, hemen kaçarız ondan sonra abi.
Red dot lazım bir tek.
Red Dot'a denk gelmedim. Çatıya bakıyorum, bulursam getiririm sana.
Tamam.
Çatıda beş elli altı buldum. Ee, first aid buldum. Yok. Sen kendi binanın çatısına falan bakmıştın değil mi?
Çatıya inmiştim direkt.
Koş koş. Direkt in abi.
Neredeyiz? Hah. Gelmeye başlamış.
Evet evet. Hemen çıkalım şuradan. Duvarı yanlayarak gidelim.
Dürbün olmaması kötü ya.
Evet abi çok kötü.
Her şey var, bir tek dürbün yok abi.
Dürbünümüz yok evet. Gittiğimiz yerde ilk girdiğimiz binadan hemen lootlama yaparız ya. Şu an karşıdaki konteynerlara karşı zayıfız.
Mermi konusunu çok bayağı abartmışlar.
Evet, iki yüz on mermim var silahtaki hariç.
Benim Colt kırka seksen, pompalı beşe kırk beş, tekli on beşe yüz yirmi.
Ya tabancaya da o kadar fazla mermi almaya gerek yok. İlk başta hemen bulduğun silahla değiştiriyorsun ya, bir daha tabanca atmıyorsun hiç. Pa- tabanca ve pompalıya ben çok az alıyorum yani. İki şarjör yetiyor bana.
Araba. Araba sesi.
Silah var. Ha? Aşağı ara- araba sesi. Bu yakınlara girmiş olabilirler abi.
Araba yakında abi.
Evet. Oh ben, bana çarptılar abi. Ne yaptın? Kuşatıyorlar seni. Adama.
Siper al. Helal lan. Loot, loot yapabileceğim mi adamlara? Bak öldü öldü öbürü öldü. Öldü öldü.
Öldü mü?
Öldü öldü.
Can doldurmam lazım abi.
Ben adam bana arabayla çarptı ya.
Evet.
Geriye uçtum ve oradan ufacık düşmeyle hemen öldüm.
Tamam, first aid basıyorum. Enerjimi basayım, painkiller'ımı basayım.
Adamları lootla, adamları lootla. Bırak bırak adamları lootla.
Tamam abi.
Tamam, geri dön geri dön. Arkandaydı herif, içerideydi. Buradaydı.
İçeride.
Aha. Beni de lootla, benim üzerimde de bayağı bir şeyler vardı.
Adam nerede ki ha?
Silahımla tabancam havada kalmış abi.
Bu da burada ölmüş. Ha bu sen misin?
Aha. Öbür herif nasıl öldü bir anda onu anlamadım. O yürüyordu. Sen sıkmış mıydın ona?
Birini öldürdüm. Diğeri de herhalde kanamadan öldü.
Ha, ben mi sıktım acaba ona lan?
Aa ona ben ilk başta sıkmıştım. İlk başta ölmüş zaten.
Ha, ilk başta sıktıysan. Aha. Hayır, o yaralıydı, yerde sürünüyordu galiba. Ben ama onu ayakta gibi gördüm bir an için.
Holo buna, iki x buna yaptım. Ya da yok, pompalıya şey koyayım.
Fazla zamanın kalmadı ama olsun. Yakınsın zaten ya, şey değil. İlk, ilk kapanma olduğu için fazla canını götürmez yani, sıkıntı yok.
Pom
Abi ayak sesi geliyor galiba arkandan.
pompalıya holo koydum, diğerine dört x koydum.
O üçüncü seviye kask çok güzel. Ha öyle kendi dur, adamı da lootla. Ha. Taba basarak lootla.
Arabaya binip şey yapabiliyor muyum arabada?
Evet, arabayla gidebilirsin abi.
Değil mi abi? Arkamda adam gördüğüm gibi sanki ama.
Evet, ben bana da öyle geldi. Ayak sesi falan var gibi.
Ben direkt koşan adam gördüğüm gibi geldi ama ne tarafa gidiyorum sen bana söyle.
Abi yola çık. Yoldan nasıl girdi bu herifler ya buraya?
Yandan şuradan girmişler herhalde.
Elektrik geliyor ya.
Nereden geliyor elektrik? Nereye gideyim abi?
Dön, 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 dön. Heh. Düz devam et. Oğlum haritayı görmüyor musun sen sağ altta? Bu yoldan devam et.
E, görüyorum da elektrik nereden geliyor onu anlamadım.
Düz devam et. Hayır, oraya değil, oraya değil. Yanlış yöndesin. Ha, o yola. Ha. Tamam, bu yoldan devam et. Ee, ben sana marklayayım abi. Şuraya git. Ha, marklayamıyorum. Devam et bu yola.
Ben çıktım zaten şeyden.
Tamam tamam. Bu yola devam et. Ee, şu köprünün ağzında bir tane bina var.
Şu mu?
Ha, o binalarda adam yoksa eğer burada köprüden geçmeye çalışanları vurabilirsin abi. Şeye gir, şuna gir, sağdakine gir. Pencereden
Şu binaya mı gidiyorsun?
bir bak bakalım buna.
Ses duydun mu?
İçeride adam olabilir belki. Dikkat et. Geri geri gitme, yana doğru kaç şeyden, kapıda.
İçeriye bak. İçeriye bak. Burada silah falan bir şey olabilir. Şurada. Ha, orada. Yok mu? Tamam. Bence hemen git çatışmaya katıl ya.
Tamam. Seni de bekletmeyeyim.
Dört kişi olsaydık bir kişi ölünce şey olur da. Sıkıntı olmaz da.
Ya sen burada dur kes dedin ya, o yüzden yaptım. Yoksa ben giderdim çatışmaya.
Ha yok. Aha. Nereye git? Rozhok'a git.
C T R L bir değil miydi?
Kontrol bir. Aha.
F bir yapmışım da o yüzden olmamış.
Hmm. Bu ilerideki...
Rosok'a mı gireyim?
Ha, ileriden sola dön. O yolu takip ettiğin zaman gidiyor olması lazım.
Bu yol mu?
Bakayım. Aa, o yol değil. O yoldan sola şeye çıkman lazım. Yanlış tarafa doğru çıktın. Öbür tarafına doğru çıkman lazım.
Tamam ya, direkt buradan yardırırım öyle.
İyi, Paçinki'ye git o zaman. Çıkıyorsun şu an. Elektriğe çıkıyorsun.
You sure?
Evet. Abi birisi bir şeyler sıkıyor. Kaç kaç.
Ne değil ki?
Nereden geldiğini anlamadık ki. Arkanda arkanda. Dümdüz arkanda adam var. Southwest'te.
Aa gördüm.
Ez adamı, ez adamı, arabayla ez. Arabayla ez. Sana sıkıyor bak, görüyor musun?
İki kişiler ha.
Tamam. Yürü sık, ez adamları. Lan. Ez adamları ez.
Kasıyor abi, kasıyor. Çok kasıyor.
Ağacı tostladım.
Abi anasını sikeyim böyle, ben oyunum kasıyor ya.
Kaç kaç o zaman kaç.
Ya abi ben çatışacağım ya.
Lan ne biçim atladın arabadan?
Ya rezillik.
Oradalar.
Gördüm biri soldan. Ya abi oyun kasıyor ya.
Arkanda.
Yüz kere kastı oyunu, arabaya bir arabaya bir şeye çarpıyorum.
<laughs> Olur öyle.
İnanılmaz. Bir ağaca çarpıyorum, bir taşa çarpıyorum.
O, olur öyle ya.
Ezmeyeceğim abi. Bir de ara az... Neyse.
Arabadan yine hareket ederken atladım, bayağı canın gitti.
Ya kanser oldum abi, kanser. Yüz kere. Problemli bir dönem.
Şimdilik bu kadar olsun. Senin araba intiharlarınla sonlandıralım bu bölümü.
İki kill almışım da.
Ha iyi bari. O da güzel.
Kasıyor yani. Kasıyor.
Kasabiliyor.
Problem.
Ha şeyler, crate'ler resetlenmiş bu arada. yedi yüze crate açabilirsin.
Ben zaten bir tane açmıştım.
Şey benim şey satılmış yine. Geçen bölümde açtığım e, gaz maskesi.
Ne kadar?
bir liraya sattım.
Oo maşallah.
Ben şu ana kadar oyundan yirmi liradan fazla para kazandım, biliyor musun?
<laughs> İyiymiş.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Sonraki bölümümüzde sizlerle tekrardan birlikte olacağız. Bye.
Bye.